Lan oğlum. Fotoğraf. Ben vereceğim. Adam okulun topluluğunu grubuna gönderdi fotoğrafı. Lan 85 kişinin yüzüne nasıl bakacağım ben yarın Allah. <gülüyor> <gülüyor> Yapacak tek bir şey var. Evet. Bunu halletmem lazım. Oğlum o fotoğraf ne? <gülüyor> <gülüyor> ah. <gülüyor> Aykut kimseye söylemez zaten ben sildim bu <laughs> Ah, Aa ah. mezuniyet kıyafetim boşa gitti. Ege Üniversitesi İzlanda Dansları Topluluğu üyesi 84 genç bir gecede öldürüldü. Sadece topluluktan <laughs> yani bir yani kişi... Ben şehir dışında olmasam demek <laughs> beni de öldüreceklerdi. Kulübümüzün çok düşmanı vardı. <laughs> Hepsi kardeşim ben nasıl oldu? <laughs> Hiç bilmiyorum yani olayı şokutmayın. <laughs>